MUHİTTİN BÖCEK olağan hukukun uygulanmasını istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Mustafa Erdem, tutuklu Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'yı ziyaret etti. Niyazi Nefi Kara ile yapılan görüşmede konuşulanlar hakkında herhangi bir açıklama yapmayan Mustafa Erdem, Böcek'in kamuoyuna iletilmesini istediği mesajını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Erdem, Başkan Böcek'in dosyada gizlilik olmasına rağmen ifadeler havada uçuşuyor, bu bir suçtur sözleriyle yaşananlara isyan ettiğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları hakkında yürütülen soruşturmalarda dosya gizli olmasına rağmen bilgi ve belgelerin kamuoyuna servis edilmesi kabul edilemez şeklinde açıklamada bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Mustafa Erdem, bu durum T C K'nın iki yüz seksen beş kapsamında gizliliğin ihlali suçunu oluşturmaktadır ve açıkça hukuka aykırıdır. Yargı süreci siyasete malzeme edilemez dedi. Erdem açıklamasında Böcek hakkında devam eden dava dosyalarına giren ifadelerin kısa süre içerisinde kamuoyuna sızdırılmasının suç unsuru olduğunu anlattı. Bu durumun tüm C H P'li belediye başkanları için de geçerli olduğunun altını çizdi. Erdem konuşmasının son kısmında soruşturma gizliliğinin çiğnenmesi adil yargılanma hakkını zedeler, kamu vicdanını yaralar ve yargıyı siyasetin aparatı haline getirir. Biz hukukun üstünlüğünü ve demokratik siyaseti savunmaya devam edeceğiz. Hiçbir kumpas halkın iradesini gasp etmeye yetmeyecektir şeklinde sözlerini tamamladı.